Ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ on beş yıldan sonra Beren Saat'le başrolünü paylaştığı İstanbul için Son Çağrı filminde rol aldılar. Mehmet ve Selin karakterine hayat veren oyuncular yeniden bir araya geldiler. Daha önce Aşk-ı Memnu dizisinde Bihter ve Behlül karakteriyle fanları tarafından çok sevildiler. Bizler de onların arkadaşlıklarından olan fotoğraflarla devam ediyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Birlikte birçok partilerde bulundular ve bundan önceki videolarımda sizlerle paylaşım ettik. Sizler de daha fazla bilgi için kanalımızı takipte kalıp bizlere destek olmayı unutmayın.